Bizim kuşağın en kötü özelliğinin ben ebeveynlik olacağını düşünüyorum ve zirveden hala bu yüzden uzak olduğumuzu, bizim çocuklar da büyüdükçe suça sürüklenen çocuk miktarının sayısının gitgide artmaya devam edeceğini de düşünüyorum. Sevgili dostlar, merhaba. Bugün suça sürüklenen çocukları konuşacağız. Bir defa daha diyelim. Aslında 3-4 tane videomuz doğrudan bununla ilgiliydi. Fakat işin başka bir tarafına da sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Suça sürüklenen çocuk hikayesi en başından beri benim durduğum pozisyon şu. Bir kültür ve aile problemidir. Mevcut suça sürüklenen çocuklar aileleri tarafından buna teşvik ediliyorlar aslında. Nasıl teşvik ediliyorlar? Aileler çocuklara vermekle yükümlü oldukları sosyal yaşamı mümkün kılan eğitimi vermiyorlar. Ama bir soru soracağım, neden vermiyorlar? Yani bunun arkasında bir gerekçe olması lazım. Bu yüzden de çocukları, kuşakları ele alırken onların anne babalarını ele almak gibi bir yaklaşımım var benim. Şimdi psychohistory ya da psikohistory diyebiliriz. Böyle bir alan var. Özellikle alan diyorum, bilimselliği tartışmalı bir alan. Demos isimli bir şahıs bunu ortaya atıyor. Fakat yani bilimsellik açısından çok yüksek not alabilecek bir teori değil. Fakat bazı tespitleriyle ilgili gayet doğru ve düzgün bilim adamları şunu diyor: ya yöntemi bilimsel değil ama tespitleri şaşırtıcı derecede doğru diyorlar. Demos tarihi o dönemdeki çocuk yetiştirme pratiklerine göre sınıflara, çağlara ayırıyor. Buna benzer bir şekilde ben de şuna bakmayı seviyorum. İşte falanca kuşakta şu özellik var, filanca kuşakta şu özellik var diyoruz. Bunların anne babalarının kim oldukları, ne oldukları, nasıl bir süreç geçirdikleri çocukların eğitimini, çocukların yönelimini, çocukların suça sürüklenip sürüklenmediğini belirliyor arkadaşlar. Şimdi bir süredir de biliyorsunuz kuşak dayanışmasını ortaya atmaya çalışıyorum. Hep bir kuşak çatışması var ya, işte Z kuşağı şöyle, Y kuşağı böyle, boomerların Allah belasını versin gibi bir anlayış var. En azından sosyal medyada çok görüyorum. Onun yerine kuşak dayanışmasını ortaya atarken şunun da farkına varmamız icap ediyor. Her bir kuşağı daha önceki kuşaklar yetiştiriyor ve hem avantajları hem dezavantajları diğer kuşak üzerinde, yetiştirilen kuşak üzerinde kendisini gösteriyor. Şimdi dostlar, yine TamgaTürk'te bir dosya yapmıştık. Bu dosyada yanlış babaların çocukları demiştik Z kuşağına. Özellikle babalara eğilmiştik annelerden çok. Sebepleri o dosyada var. Bu videonun açıklamasına da linkini koyacağız. Oradan inceleyebilirsiniz. Z kuşağının anne babalarına odaklandığımızda şunu görmüştük. Z kuşağının anne babaları Türkiye'de emek verimi artarken emeğin getirisinin düşmeye başladığı yıllarda çocukluk geçiren insanlar. 1970'li yıllar bir dönüm noktası Türkiye için. O zamana kadar hem verim yükselmiş hem emek verdiğin zaman elde ettiğin para da yükselmiş. Fakat 70'li yılların özellikle ortasından itibaren, yani tam tarih kesin belli değil, küçük dalgalanmalar var ama 75 diyebiliriz. Daha erken aslında 71-72 de diyebiliriz. Bu tarihte Artık geri dönülmez bir şekilde o trendi görüyoruz. Emeğin verimi hep artmaya devam ediyor. Ancak emek karşılığında elde ettiğin ücret aynı şekilde yükselmiyor. Bunlar çocukluklarında dolayısıyla bir düşüş yaşamışlar daha kendi çocukluklarında. 70'ler ve 80'li yıllarda bunlar büyürlerken anne babalarının gitgide fakirleştiğine şahitlik eden bir kuşak. Z kuşağının anne babasından bahsediyorum arkadaşlar. Arabeskin Türkiye'de yayıldığı dönemin kuşağı bunlar aynı zamanda. Batsın bu dünya falan kuşağı. Bir boş ver var onlarda. Üstelik darbe yaşıyorlar. Yine ya ilk gençlik dönemlerinde ya yeni yetişkinlik dönemlerinde darbeyle muhatap oluyorlar. 80 ihtilaliyle ve bir apolitizasyon var biliyorsunuz o dönemde Türkiye'de hakim olan. Şimdi onlar zihinlerinde bu yaşadıklarının yarattığı bir format olduğu için belli bir tip çocuk yetiştirmeye başlıyorlar. Ve Z kuşağını görüyoruz. Z kuşağının kendi nasıl diyeyim iradesi ve tercihleriyle yaptığı hatalar vardır muhtemelen ama onları yetiştiren anne babalar da esasen bizim toplumun, bizden kastım ben değilim, o zaman ben yoktum bile piyasada ama toplum olarak bizim, devlet olarak bizim yanlış formatladığımız zihinler. Onlar bu yüzden hata yaptılar, bu yüzden sorumlu çocuk yetiştirdiler. Şimdi tabii bu alanda böyle çok ciddi bir literatür var ama çok net grafiklerde yok. Çok karmaşık bir literatür var. Fakat literatürü bir taradım sizler için. Birkaç trend fark ettim. Batı dünyasında, gelişmiş Batı dünyasında arkadaşlar çocuk suç istatistikleri zirvesi diyebiliriz ki 2004 yılı. Yani bazı ülkelerde değişiyor mesela İngiltere'de ve Almanya'da biraz daha sağa kayıyor. İşte diğerlerinde biraz daha solda ama 2004 yılında hepsi ya zirvede ya zirveye çok yakın. O yüzden 2004 yılını seçtim. Ve şöyle bir akıl yürüttüm. 2004 yılında ortalama 15 yaşında çocuğu olan, niye 15 yaşında? Suça sürüklenen çocukların ortalama yaş dağılımına baktım. Büyük bir kısmı 14-18 yaş arası. 12-14 yaş arası da var. Onun altı genelde mağdur olarak orada, yani suça sürüklenen çocuk pek olmuyor onlardan. Dolayısıyla 18'e daha yakın olan tarafı 15'i bir medyan olarak seçtim. 2004 yılında 15 yaşında bir çocuğu olacak onların anne babalarının. O dönemlerde Batı'da yaklaşık 28 yaş ilk anne baba olma yaşı. Dolayısıyla 1960'larda doğmuş insanlar. Yani late boomer denen yahut Generation Jones denen bir kuşak. Bir sonra 65'ten sonra da X kuşağı olacak bunlar. Nasıl bir ortamda büyüdüler bunlar peki? Bir, çok ciddi bir soğuk savaş tehlikesi döneminde büyüdüler. Yani her an yok olma ihtimalinin sürekli olarak gündemde olduğu, ortalıkta dolaştığı bir dünyada büyüdü bunlar. Iron Maiden'ın çok güzel bir şarkısı vardır bununla ilgili. When the Wind Blows. Medyanın bu korku pompalamasının, efendim o soğuk savaş hissiyatının insanları ne derece çıldırtabileceğine dair bir şarkıdır bu. O dönemin çocukları. Üstelik yine ekonomik buhran yaşıyorlar. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da 70'li yıllarda çok ciddi bir buhran var. Yani çocukluklarında bir düşüş var. Üstelik korkunun cari olduğu bir ortamda büyüyor bunlar ve akabinde rahatlıyorlar. Tam çocuklarının doğmaya başladığı yıllarda Soğuk Savaş bitiyor. Mesela 90'lı yıllar nedir dersen çok büyük bir optimizm dalgası var dünyada. Türkiye'de de öyleydi. O yüzden mesela 90'lı yıllardan bir anı gördüğünde, bir video gördüğünde falan çok mutlu oluyorsun. Güzel insanlar var gibi hissediyorsun. Öyle bir optimizm vardı dünyada. Orada biraz çocukları salıyorlar aslında. Yani o disiplin, ondan sonra korku, dayanıklılık, hayatta kalma falan bu o kadar yormuş ki onları. Çocuklarını salıyorlar ve bu salma hareketi, salma eylemi artan suç oranları olarak dönüyor. Bunların çocuklarının yaşları suç işleme kapasitesine geleceği döneme geldiğinde bir bakıyorsun dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde yukarı doğru bir trend var. Bir zirve yapıyor. Akabinde başka politikalar, başka gerekçelerle bu aşağı doğru iniyor. Bugün Türkiye ile kıyas kabul etmeyecek kadar çocuk suçu istatistikleri Batı dünyasında düşme trendinde ve aşağıda, yani zirvesinden çok uzakta. Türkiye'ye bakarsak arkadaşlar, Türkiye zirveyi daha görmedi. 2012'ye kadar bulabildim istatistiklerimizi. 2012'den 2026'ya kadarki 14 yıllık süreçte düzenli olarak artış var. Sadece 2020-21 yıllarında biraz bir düşüş var gibi görünüyor ama pandemi var arkadaşlar. İnsanları kapattık, okullar kapalı falan filan gibi bir mesele olduğu için bence orada düşüş var. Yani o bir düşme trendini göstermiyor ki hemen akabinde 2021'in sonu 2022'den başlayarak yine yükseliyor ve hala zirvesini bulmuş değil. Artış hızının da arttığını görüyoruz. Baktığımızda bizim zirve hala yaşanmadı, hala tecrübe edilmedi. Ancak şunu görüyoruz, 2012'den itibaren düzenli artış varsa, şöyle bir hesap yapıyorum. 2012 yılında 15 yaşında çocuğu olan insanlar kimlerdir? Bizim Türkiye'de o yıllarda ilk anne baba olma yaşı 26 arkadaşlar. Yani bugün bu arada 30'un üzerine çıktı. Batı'da da 30'un üzerine çıktı ama o yıllara bakmamız icap ettiği için 26 yaşında çocuk sahibi olduğunu düşüneceğimiz ortalama ve 15 yaşında 2012 yılında çocuğu olduğunu düşündüğümüz birisi. Karşımıza bu hesabı yaptığımızda 70'li yılların başından itibaren doğan ve gitgide yani 80'lere de yaklaşan ebeveynler çıkıyor. Bunlar Türkiye'nin arabeskleştiği dönemin insanları. Şimdi niye bu kadar hikayeyi anlatıyorum? Arkadaşlar, çocuk yetiştirmek yalnızca özel alana mahsus bir iş değildir. Sosyal alana, kamusal alana da mahsus bir iştir. Çocuğa sen bir şeyleri öğretirken yalnızca küçük ailen için bir şeyler öğretmiyorsun. Aynı zamanda cemiyet adına da bir şey öğretiyorsun. Çünkü sen cemiyet hayatıyla var oluyorsun. Cemiyet sayesinde zaten çocuğun büyüyebiliyor bu arada. Yani çocuğun doktorluğunu kendin yapmıyorsun değil mi?
Çocuğun aşılarını kendin icat etmedin. Hep bir cemiyet hayatı sayesinde o çocuğu büyütebiliyorsun. Dolayısıyla çocuk büyütme pratikleri aynı zamanda cemiyeti de dikkate almalıdır. Şimdi eski dönemde eleştirilecek bir takım şeyler olabilir. Ancak eski dönem cemiyet hayatını daha çok dikkate alarak çocuk yetiştirdi. Yani çocuğun yalnızca o ay canım biricik oğlum kızım hikayesi değil, cemiyetin bir parçası olacağını bilir ve ona göre bir eğitim verirdi. Gitgide bunun önce boş vermeye, Z kuşağının anne babaları olan X kuşağıyla beraber boş vermeye, orada bir boş verme trendi var. Bu arada o yaşlardaysanız alınmayın yani. Bunlar genel trendler. Siz öyle olmayabilirsiniz. Bunu hep yaşıyoruz bir genelleme yaptığımızda. Önce boş verme çıkıyor karşımıza. Sonra bizim kuşakta, Y kuşağında gözlemlediğim bir şey var. Daha bizim kuşağın çocukları suç işleyecek yaşa gelmediler. Uzaklar yani, hem ilk anne baba yaşı çok ileriye gittiği için hem de bizim en erken doğanımız bile şu an hala görece genç olduğu için. Fakat bizim kuşakta da kötüye doğru bir trend var. Bizde de boş vermenin yerine aşırı önemseme var. Çok iyi anne baba olacağım diye çocuğu aşırı biricik hissettirme. Hiç hayır demem mesela, öyle tipler var. Asla hayır demeyeceğim. Bakın eski kuşakları eleştirirken şunu göz önünde bulundurun. Eski kuşakların, atıyorum o boomer dediğiniz, aşağıladığınız insanların çocukları bizleriz. Efendim güzel okullarda okuyabildik değil mi? Başarılı olduk, iyi aileler kurabildik, meslek sahibi olabildik. Elimiz yüzümüz düzgün yani. Fiziki bir estetik bakımdan söylemiyorum. Nasıl konuşmamız gerektiğini biliyoruz, nasıl hareket etmemiz gerektiğini biliyoruz. İçimizde hala bir vicdan ve adalet terazisi var falan falan. Onu anne baban sayesinde kazandın. Demek ki onların yöntemleri o kadar da zararlı değilmiş. Bak o kadar da zararlı değilmiş. Bazı işlerine kızmış olabilirsin ama o kızma bile aslında anne baba ve çocuk ilişkisinde yeri olan bir şey. Yani çocuk her şeyi yapmak isteyecek, anne baba onu engelleyecek ve ortada bir yerde buluşacaklar yani. Anlatabildim mi? O dengenin oluşabilmesi için de zaman zaman sana kızması, seni engellemesi, sana hayırı öğretmesi lazım. Hayır öğrenmediğin zaman ne oluyor mesela? Bir genç kadın hayır diyor, adam anlamıyor, gidiyor yani istismarda bulunuyor, tacizde bulunuyor. Bu zihnin arka planında anne babasının ona yok dememesinin çok ciddi rol oynadığını düşünüyorum ben. Ki literatür de bu konuda hemfikir. Kulağı çınlasın sağ olsun Galip Hoca mesela bir kitap hediye etti bize. Ömür boyu gelişimde yanlış hatırlamıyorsam epey hacimli bir kitap. Pedagojiyle ilgili. Orada mesela çok basit bir ifade var. İzin veren ebeveynlik yapıyorsan, yani her şeye izin veriyorsan, bu sayede çocuğu iyi yetiştireceğini düşünüyorsan, en basit sonuçlarından birisi arkadaşlar. Çocuğun obez olma ihtimali artıyor. Çünkü duru bilmiyor, durması gerektiği yeri bilmiyor falan. Orada o kadar ayrıntılı incelememiş ama tacizkar olmak, zorba olmak gibi özellikleri de artıyor. Bizim kuşağın en kötü özelliğinin ben ebeveynlik olacağını düşünüyorum ve zirveden hala bu yüzden uzak olduğumuzu, bizim çocuklar da büyüdükçe suça sürüklenen çocuk miktarının sayısının gitgide artmaya devam edeceğini de düşünüyorum. Bu defa o gettolardaki, gecekondularda büyümüş, boş vererek büyümüş, Kültürel olarak aman milletin başına bela olsun, hayatta kalırsa benimdir denerek sokağa salınmış çocuklar yerine aşırı biricik hissettirilmiş, hayatta hiçbir şey paylaşmamış, hayır denmemiş, tırnak içinde madden ve mecazen dayak yememiş çocukların Türkiye'sinde yine suç oranları çok artacak. Peki ne yapmak lazım? Arkadaşlar, ailelerimizi, evet aile özel alandır, bu ayrı bir mesele. Fakat aynı zamanda bir cemiyet birimi olarak görmek zorundayız. Özellikle biz Türk milliyetçileri. Çocuğa verdiğimiz değerler arzu ettiğimiz ideal vatandaş değerleri olmalıdır. Bundan bağımsız işte ben kendi dünyamı kurdum, orada onu biricik yetiştireceğim gibi laflar çocuğa fayda vermeyeceği gibi zarar verir ve ileride onun başına bela olmasına sebebiyet verir. Yani bir ideolojik nosyon olmadan çocuk büyüteceğim dersin ama o çocuğa da iyilik etmezsin. Neden? Doğada da görürsünüz. Özellikle avcı hayvanlarda anne babaya bağımlılık süresi vardır. Neden? Avlanmayı öğrenmesi icap eder. İnsanoğlunun bırak sadece o biyolojik evrimi, aman benim biriciğim, aman benim çocuğum herkes kurban olsun dediğin çocuk yarın sana da bela olur bu arada. Ondan sonra biz bu çocuğa hep böyle el bebek gül bebek büyüttük, neden bize böyle yapıyor demeye başlarsın. Çocuk hayırı öğrenecek, çocuk sınırları öğrenecek. Yani bir defa kendi sınırının olduğunu öğrenecek, kendisinin de bazı şeylere izin vermeyebileceğini öğrenecek, hem de başkalarının da kendisi gibi olduğunu öğrenmeye başlayacak. Kimseye yük olmama gibi bir dürtü gelişecek mesela içerisinde. Şimdi Türkiye'de daha önce bir önceki videomuzu lütfen izleyin. Sosyal yardım meselesini gündeme aldık. Arkadaşlar, sosyal yardıma alıştırılmak iyi bir şey değildir. Benim geldim işte Anadolu, Anadolu deyip duruyorlar ya, ben Anadolu kültüründen geliyorum. Tam Anadolu'nun ortasından, Kayseri'den geliyorum. Benim dedem için devletten yardım almak çok ayıp bir şeydi. Yani ihtiyacı olsa bile reddederdi onu. Fakat buna alıştırıldık. Değil mi? Alıştırılan bir nesil, bir kuşak yetiştiriyoruz. Onların izzeti nefsi olmaz. İzzeti nefsi olmazsa evvela kendi hükümetine çok yaltaklanarak davranır. Sonra yarın işgal edilse de yaltakçı bir adam olur. Yani yaltaklanmaya alışan, ya ben bir bireyim, saygın bir vatandaşım, benim haklarım var, benim taleplerim var demeyi beceremeyen insanlar işgalcinin karşısında da dikilemez arkadaşlar. Bu işgal ille topla tüfekle olmak zorunda değil, zihnen de işgal edilebilir ülkemiz ki işgal edildi. O işgalcinin karşısında da izzeti nefs sahibi olmayan insanlar duramazlar. Nitekim duramıyorlar da şu an. Şunu düşünün mesela o mevcut suça sürüklenen çocuklarda. Bunlar Gecekondu mahallelerinden çıkıyorlar. Nedir abi gecekondu? Şöyle bir düşün. Kendisinin olmayan bir mala çökmüş ve bu yüzden ödüllendirilmiş insanlar. Ödüllendirilmiş insanlar. Benim anam babam hep kira ödediler. Yani gidip kamunun malına, devlet demiyorum ama devlet deyince sanki devletin malı bizden ayrıymış gibi anlaşılıyor. Bizim malımız aynı zamanda hepimizin, milletin manevi varlığına mahsus mala çökmeyi düşünmediler. Ama bir grup düşündü ve ödüllendirildi, tapu verildi bunlara. Buradan başlayarak düzenli olarak hatanın, ayıbın, ahlaksızlığın, hırsızlığın ödüllendirildiğini gören kuşaklardan ne bekleyeceğiz? Üstelik yine pedagojide bir şey vardı. Sen çocuğuna dersin ki yalan söyleme.
Efendim hırsızlık yapma falan ama çocuk sende bunu görürse bunların lafta kaldığını çok iyi hisseder. O zaman sen yaşantınla da örnek olacaksın. Yaşantınla da örnek olabilmen için sosyal meselelere, siyasi meselelere ilgili olacaksın. Orada bir fikrin olacak. Orada derinlemesine tahlillerin olacak. Yoksa agucuk bugucuk yetiştirdiğin çocuklar hem bizim başımıza bela olacak hem kendi başına bela olacak. Bu bölümü özellikle çok uzun süredir çekmek istiyordum. Son günlerde çocuk yetiştirmeyle ilgili yaptığım bir yorumun sosyal medyada epey ilgi gördüğünü görünce bugün hadi böyle bir video çekelim dedim. Ümit ederim ki sizler için faydalı olmuştur. Özellikle tarihi o dönemin aktörlerinin nasıl anne babalar yetiştirdi diye düşünerek okumak bana çok ilginç geliyor. Şey gibi yıllar evvel bir kitapta okumuştum. İkinci Mahmut çocuklarından birini Buharalı mürebbiyelere, işte böyle Türkistan'dan getirilen hocalara büyüttürmüş. Diğerini de Fransa'dan getirdiği batılı mürebbiyelere büyüttürmüş ve demiş ki bu ikisinden hangisi adam akıllı padişahlık yaparsa hangisinin daha üstün olduğu görülecektir. Yanılmıyorsam Abdülaziz'i Türkistan'dan gelenler büyütüyor, Abdülmecid'i de Fransa'dan gelenler büyütüyor. Fakat el cevap <laughs> ikisinden de çok süper bir padişah çıkmamış. Fakat Mahmut bile şeyin farkında. Tarihi anne babaların pedagojik yaklaşımları belirliyor olabilir. En azından burada çok büyük bir payı vardır. Bizim kuşağın üzerine düşen adam akıllı, Türklük şuuruna sahip vatandaş, saygın bir vatandaş olma fikrini benimsemiş çocuklar, kuşaklar yetiştirmektir sevgili dostlar. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman dek kendinize iyi bakın.